Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Çap Oyun'un part 2'sindeyiz. Gördüğünüz gibi fakirden başlayıp dev moduna doğru gideceğiz. Hemen şöyle ensenizi kapayın, çok açık kalıyor çünkü her zaman. Anam çok kişi geliyor, çok kişi geliyor. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz, yakalanacağım. Heh. Yakalanmadım. Hemen şöyle ensenizi kapayın. Ensenizi kapayın. Of, çok iyi vurdum. Ama bak, önceki videoda da ilk buraya gelmiştik. Neden böyle yapıyorsun? Acaba bize bir şey mi vermek istiyor? Bize bir ipucu mu vermek istiyor bu? Ne dersiniz? Bence öyle değil. Siz öyle düşünüyorsanız like atıp abone olun ve de bildirimleri açın. Her zaman böyle niye diyorsun demeyin. Öyle demek istiyor canım. Neden? Çünkü canım istiyor. Hadi geç. Hemen şöyle enselerini kapatacağım. 40. leveldeyim arkadaşlar. Bu oyunu ilk şeyini oynamıştık. İlk partını. Şimdi bu ikinci part. Gördüğünüz gibi. Bu şey yazıya ikinci part yazmamış olabilirim. Ama ben ikinci partı çekiyorum. Neden diye sormayın. Soranlar varsa kızarım onlara. Hadi hemen devam edelim. Bak yine böyle oldu. Ayıp ama. Gerçekten ayıp oyun. Dıt kızarım sana. Hemen şöyle geçelim. Buradan hemen çıkalım. Hadi hızlı ol biraz. Beklemek istemiyorum. Hemen şöyle. Çok iyi vuruyorum değil mi? Üf. Çok iyi çaplıyımdır. Hemen. Gidin gidin. Gidin. Zaten zor gidiyorum. Kaç kaç. Ana vurdu ya bu. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyorum. Hemen şuradan. Onları vurmak istemedim çünkü onlar çok yüksekteydi. Acaba diğeri değil miydi? Ne dersiniz, değil miydi? Koş! Çok dibime gelmişlerdi. Ne yapmalıyım? Çok dibime gelmişlerdi. Çok yakınlardı bana. Ondan böyle yaptım. Hadi hadi ensenizi kapayın. Çünkü çok açık. Hoppala. Ya hak. Oo, çok iyi kurdu. Yes be, sonuna ulaştım. Çok iyi değil mi? Çok iyi yaparım. Kimse benden iyi yapamaz. O sıra Kadıköy burası. Sen ne diyorsun be?
Ya geçsene. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Bir kere kaybettik sadece. Bence bu bizim için çok iyi bir haber. Adam silahlıymış. Kaçın. Kaçın. Koş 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 koş. Sonic gibi ha bu da. Her yerden kaçıyor. Koşuyor, kaçıyor. Artık ne derseniz. Her şey var adamda. Başka ne yapsın? Hadi ensenizi kapayın. Hadi hadi. Abi ya şurası minicik kaldı. Hadi onu da kırsaydım bari be. Hep böyle yapıyorsun.
3, 2, 1.
Ay bir de takıldı ya. Hadi. Onu da ben de oynayayım bari. Çok merak ettim oyunu. Çarpıyordum. Diyorduk. Çok iyi vurmadım mı ama? <laughs> Bence en iyi vurucu benimdir. Of, dibimden geçti. Çok iyiyim değil mi? Üf. Hemen herkese her şeyi yetiştiriyoruz. Bildiğin gün her gün 3 video çekeceğim. Bence yeterli. Ana öldüm. Öldüm ya la. Hadi. Koş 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 koş. Ama adam kas yapıyormuş. Ben nereden bileyim ki şimdi bunu? Ama ben sana tokat atmak istememiştim abi, özür dilerim. Bundan sonra kostüm değiştireceğiz. Hemen şöyle koş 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 koş. Koş koş. Çok iyi tekme atmadım mı? Hemen kişimizi değiştireceğiz. <sighs> Çok iyi değil mi? Çok iyi oynarım. Bak bu oyun bende yüklüydü. Sildim. Ama artık daha fazla oyunum var. Bu kadar reklamın sebebi çok fazla oyunum olması. Sizde de olmuştur değil mi? Bir kere de olsa değil mi? Bence evet diyorsunuz değil mi? Ben anladım sizi. Ben anladım anladım. Bana yalan söylemek yok. Hemen şöyle bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bununla devam edeceğiz. Bir sürü kostüm değiştireceğim ama bu turdan sonra bir tane daha değiştireceğim. Kostümler bittiğinde de zaten video bitecek. Neden diye sormayın, canım istiyor. Sonuçta benim videom değil mi? Değil mi? Arkadaşlar değil mi?
Hemen hof. Hof ne ya? Of diyeceğim yerine hof dedim. Ben ne safım ya. Neden böylesin diye sormayın, canım istiyor. <laughs> Her şeyde canım istiyor demem. Hemen. Ya gel işte ya. Oh. Bak. Neden böyle yapıyorsun? Neden? Hile var hocam. Hemen şuradan. Evet arkadaşlar, hemen bu kostümle devam ediyoruz. Ve de başladık şu an gördüğünüz gibi. Hemen şöyle enselerini kapasınlar, siz de söyleyin. Ensenizi kapayın deyin yorumlarda ama ben ensemi kapattım. Ne olacak? Hemen şöyle hop hop hop. Bak iki yıldızım var. Bir tur daha yıldız gelirse benim için çok iyi bir durum. Neden? Ben de bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Çünkü ben bilmiyorum. %100. Koş koş. Ah, gelemiyorlar buraya doğru. Unutmuşum ben. Hemen şöyle tekmemizi attık. Uçtu. Ama bu uçmak değildir ki hocam. Bu uçmak değildir. Bu böyle bir şey değil uçmak. Hadi. Neden böyle bir şey oluyor? Bir anlayabilir miyiz? Hadi ya. Birazcık oynuyorum reklamları. Görüyorsunuz izliyorken. Ne yapayım? Bu da benim şeyim. Ben ne yapabilirim? Hemen şöyle. Bir tane kişi gitti ya. Hayır, adam silahlıydı. Hemen şuraya, şuradan hızlanalım. Koş koş koş. Koş. Koş lan. Koş koş. Koş, hızlı olman gerektiğini. Heh, çok iyisin. Çok iyisin. Kimseyi kaçırma. Ama ya. Böyle yapamayız. Hep böyle oluyor. Değil mi? Herkes şu an evet diye bağırıyordur ha. Evet. Herkes bağırıyordur. Hadi. Of. Çok iyi değil miyim ama oyunda? Bence herkesten iyiyim. Ana gitti. Neyse geçelim burayı. Hemen diğer kostümümüze geçeceğim.
Böyle içerikler gelecek. Bunun part 3'ü de gelecek. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar, bu kostümle devam edeceğiz. Bunun adına ben şey diyorum. Frankenstein. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. Ben çok sevdim yani bunu. Yani siz de sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ne? Vurdu mu o beni? Ha. Sesten anlamam gerekiyordu. Tut şunu. Tut şunu. At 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 at. Vur. Neden böyle yapıyorsun? Ben sana vur diyorum. Hemen şöyle devam edelim. Silahlı görürsem dalmayacağım. Bu sefer kimseye bulaşmayacağım ben ya. Vallahi. Ama bak burada biri varmış. Sadece buna bir de buna. Başka kimse yok. Bunları da şöyle yapacağım. Güzel. Bak mesela şu silahlıydı. Vurmadım. Çünkü o da bana vuruyorsun. Bak kimseye vurmadım. Gördünüz. Gördünüz değil mi? Çok güzel biriyim bence. Ne dersiniz? Bu turda çok kötü olabilirim. Çünkü kimseye vurmadım. Vurmam gerekiyordu benim. Bilirsiniz siz. Ya bu nasıl bir oyun ya? Çok canım çekti. Neyse ben bunu yüklerim. Ben bunu yüklerim arkadaşlar. Bunun da videosunu çekeriz. Bunu da yükleyeyim. Farklı bir tane de oyun videomuz olacak yani. Bunu da böyle diyeyim. Hemen 6 lira aldım. Özür dilerim. Böyle bir şey yapmak istememiştim ben. Hadi 500. Bu sefer 500 gelmedi. Bizde hile yok. 3 tane de istemem. Hemen şöyle karakterimi değiştir. Hemen şöyle raketçi ile devam edeceğiz. Çok iyidir değil mi? Şimdi herkese vuracağım. Gördüğüm herkese sen yok. Sen yok. Sen bana öyle bir tane vurursun ki var ya. Hayır. Çok iyiydim ya. Siyah sama, siyah sama. Bak oğlum böyle bir şey yapamayız. Bak mesela böyle ben yapamam. Yapamam. Bu oyunu ben sevmedim. Ama isterseniz yüklerim yani. Başka önüme reklam gelirse yorumlara yazın isterseniz. Yüklerim. Niye olmasın? Bana da güzel geldi biraz. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Ha, adam çok hızlı. Çok hızlı bu. Bu çok hızlı. Çok hızlı.
Oğlum ne kadar hızlandım ben. Bayağı hızlandım değil mi ben? Koş. Sen yaparsın. Sen yaparsın aşkım. Falsolu. Ve de bir daha yaptım. Şaşırtıcı bir şekilde. Şaşırdınız mı? Bence şaşırdınız. Gel lan buraya. Yeter artık be. Şu çıkıp duruyor önüme. Ve de güzel bildiğiniz oyunlar varsa onları da yüklerim yani. Yorumlara yazın. Yüklerim. Zaten telefonuma her zaman reklam geliyor. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Hemen şuradan paralarımızı da alalım. Da kimse çalmasın sonra. Buradan da bunu alalım. İnşallah silahınız falan yoktur. Hemen şöyle. Oo, bu tekrar sona doğru gidiyor. Ama gitmedi. Şaşırttı. Aa, ben bir tur daha girdim ya. Yanlışlıkla bir tur daha girdim. Bir sürü kostüm var. Oyunu fullledim arkadaşlar. <sighs> En sevdiğiniz kostüm hangisi oldu? Onunla da bir videoda full onunla oynayabilirim. Ben şöyle kediyle devam edeceğim. Miyav miyav miyav. Miyav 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 miyav. Miyav miyav miyav. Pepperoni, pepperoni, pepperoni. Çok iyi hızlanmıştım be. Düşünebiliyor musunuz? Kedi Sonic. Da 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 da. Kedi Sonic geldi. Hadi. Miyav miyav miyav. Hemen şuradan. Sonic kedi gibi hızlanalım. Koş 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 koş. Ba ba. Siz onu biliyor musunuz? Hayır, gitti ya. Sona çok yakındık. Eğer biliyorsanız tabii ki de like atın çünkü çok önemli. Ben de sana vururum kardeş. Ne oluyor yani? Sen ona vurursan ben de sana vururum ama ilk ben vururum kardeş. O yüzden sen vuramamış olursun. Ya bana şunu oynatmayın. Hadi bakalım, elimi açıyorum ve de kaçıyorum. Of. Ay. Tamam tamam. Hadi artık. Çıktı sonunda. Ya.
Telefon çıldırdı. Hadi sene. Hadi. Ya. Hile. Görmemişim. Bu sefer de basamıyorum. Bu sefer de ben çıldırdım. Dur dur. Ben daha başlamamıştım. Ya ben neden diyorum ona ya? Önüme koyuyorlar. Sonra da kaybediyorum. Neden? Düşünün bakalım neden? Çünkü oyuna zorluk olsun istiyorlar. Hadi be. Hadi bakalım devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi reklamı da geçtik. Başlayacağız. Hayır hayır. Bana vurmayın. Çok korkuyorum ben senden. Çok kez vurdun beni. Vurmana izin vermem artık. Herhalde diye düşünüyorum. Hemen şuradan Sonic gibi hızlandık. Geçtik burayı. Vur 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 vur. Koş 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 koş. Şimdi şaplaklama bizde. Hep bizi şaplaklardınız kardeş. Şimdi kim kimi şaplaklıyor? Siz mi biz mi? Tabii ki de biz. Herkes şey diyor değil mi? Siz. Neden? Bilmiyorum. Ama öyle olmaya da bilir yani. Düşünemiyorum hiç. Bla bla. Aklıma hep şey geliyor. Bla bla bla. Onu hiç bildiniz mi siz onu? Bence bildiniz. Ha, kas yapanlara vurdum. Bittim ben. Bak bir de miyav diyorum ya. Bir de kaybettim. Neyse kendime biraz daha vereceğim. Bayağı hızlandım.
Da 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 da. Böyle videoları çok severim dostum. Çünkü siz de istersiniz diye düşünüyorum. Sizin sevdiğiniz ben niye sevmeyeyim ki? Hadi bakalım reklamın şarkısı ne zaman gelecek? Of. Çok iyi gelmedi mi? Ben dokunmadım. Hadi çıkmış. Hemen bu kostüme de geçeceğim. Bazı kostümlerle iki tur oynamış olabilirim. Hadi hemen şöyle korsana geçelim. Korsanım ben. Şimdi şöyle. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Herkesin kellesini kapa. Of. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi. Çok iyi gelmişti. Görüyorsunuz değil mi? Hep reklam çıkıyor. Gördüğünüz bence siz. Evet ben anladım sizi. Çünkü çok iş arıyorlar. Oyunları seviyorum ama reklam çıkmasını istemiyorum. Sizce ne yapmalıyım? Ya 500 lira çıksın hadi. Bence ortada da değilmiş. Bu kadar az para mı olur? Hadi bakalım. Hemen şuradan hemen şöyle. Bu sefer çok yeni bir açtığım kostüm. En sonki açtığım kostüm bu. Bu seriyi çok sevdim ben. Bu oyunu da çok seviyorum. Çok ilerledim. Gördüğünüz gibi 54 leveldeyim. Çok iyi. Çok iyi oldu. Bakalım yapabilecek mi? Yine buraya geldi. İyi. Evet arkadaşlar, bu son kostümümüzdü. Herkese görüşürüz. Bir sonraki videoda bay bay.